Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Hamster Kombat listelemesi artık her an gelebilir. Ekip tarafından her an bu konuyla alakalı duyurular peş peşe gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten olası bir listeleme haberi olduğunda hemen sizlere Telegram kanalından paylaşacağım. Açıklama kısmında linki var. Ayrıca arkadaşlar Telegram kanalında her gün en az 6 milyon puan toplayabileceğiniz Hamster Kombat günlük kombosu ve şifresini de düzenli olarak paylaşıyorum. Onu da Telegram kanalı ve grubundan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini koyacağım. Oradan mutlaka gir, katıl. Orada ayrıca Hamster Kombat değil, yani kripto paralar alanında çok önemli kritik bilgiler de düzenli olarak paylaşmaya devam ediyorum. Bugünkü videonun içeriğinde ise arkadaşlar ortalama ne kadar para kazanacağız? Çok uçuk kaçık fiyatlar verenleri görüyorum ben. Öyle bir şey yok. Tabii ki de ne kadar kazanabiliriz kendi düşüncelerim ve duyumlarımla birlikte. Onun dışında airdrop'tan en fazla kazanmamızı neler sağlayabilir? Bu çok önemli bilgileri videonun devamında anlatacağım. Öncesinde bu videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Hamster Kombat listelemesi çok yakın, artık eli kulağında diyebiliriz. Her an ekip tarafından açıklamalar gelebilir pıtır pıtır. Zaten çok büyük bir topluluk projesi oldu bu artık. En önemli noktalardan bir tanesi nedir arkadaşlar? Saatlik kazanç. Bakın bunu en az 1 milyona çıkarmanız gerekiyor. Uyarıyorum. En az 1 milyon yapabiliyorsanız 1,5-2 milyona kadar çıkın. Çok önemli. 1 milyon altında kalmanızı önermiyorum. Onun dışında tabii ki de sadece saatlik kazanç önemli değil. Level sisteminde de ne kadar artabilirseniz o kadar önemli. Neden saatlik kazancın önemli olduğunu vurguluyorum. Arkadaşlar son günlerde çok fazla zaten puan dağıtmaya başladı Hamster Kombat. Bunları harcayın diye veriyor. Bunları öyle saklayın diye değil. Saatlik kazancınızı arttırın, katılımı arttırın diye veriyor. Teşviklerde bulunuyorlar. Peki ortalama ne kadar kazanacağız kısmına gelmeden önce en hızlı 1 milyona nasıl ulaşırız? Çok önemli bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Bakın çok fazla kart var. Kafanızı karıştırıyor olabilir. Şu an tamamen sallıyorum. 10.000 puan harcıyorsun ama ne bileyim 50, 100, 500 saatlik kazancını arttıran şeyler veriyor. İlk olarak almanız gereken kartlar arkadaşlar Specials kısmındaki kartlar. Oradaki kartlara yoğunluk verin. Ancak sonrasında onlar çok pahalılaşacak. Yani 2 milyona ne bileyim 10-11 bin saatlik kazanç verecek. Hemen ardından arkadaşlar legal kısmında lisanslar var. İşte Türkiye lisansı var, ne bileyim Birleşik Arap Emirlikleri lisansı var. Bu lisanslar çok ciddi karlar veriyor. Ve onun dışında PR and Team kısmında da şu an yeni geldi. En altta IT'yi 10-15 falan yapmanız gerekiyor galiba onu yapabilmek için. O kart da çok karlı. Ama dediğim gibi Specials kısmını ve lisansları hızlı bir şekilde arttırırsanız 1 milyona çok çabuk ulaşabilirsiniz. Bu çok önemli bir bilgi. Bunu da her yerde paylaşmazlar. O yüzden beğenip abone olmayı lütfen unutma. Peki arkadaşlar ortalama ne kadar kazanabiliriz? O kısma gelelim. Tabii ki de burada anlatılanlar asla kesinlikler değil. Alınan duyumlara göre hareket ediyoruz hepimiz. Ve bu duyumlarla birlikte sizlere ortalama bir şey çıkartmaya çalışıyorum. Sağda solda görüyorum işte 5000 dolar kazanacağız, 10.000 dolar kazanacağız, 15 bin dolar kazanacağız diyenler, ben öyle bir ihtimal vermiyorum. Başta zaten arzı çok yüksek olan bir projeden bahsediyoruz. Bunun için devasa bir paranın girmesi gerekiyor yani. Benim tahminime göre arkadaşlar, dedim ya, öncelikli olarak saatlik kazancı 1 milyon üstü çıkartmanız gerekiyor. Aldığım duyumlara göre arkadaşlar saatlik kazancını en az 1 milyon yapanların 700, 750, 800 arası bir token alacağı ifade ediliyor. 1,5 milyon yapanların ise 1100 ile 1200 arasında bir token alacağı ifade ediliyor. Saatlik kazancınız bölü 0.080 0.75 şeklinde bu sonuca ulaşabilirsiniz. 0.80 0.75 ile saatlik kazancınızı bölerek ne kadar token alabilme ihtimaliniz olduğunu hesaplayabilirsiniz. Tabii ki bu anlattıklarım asla kesinliği olan şeyler değil. Ekip tarafından resmi açıklamalar yapılmadı zaten. Fiyatın ise arkadaşlar 30, 35, 40 cent olduğunu düşünürsek ortalama saatlik kazancı 1 milyon olan bir kişinin 250, 260, 270 dolar kazanma ihtimali olabileceğini düşünüyorum. Saatlik kazancının 1,5 milyon olan bir kişinin ise ortalama 350-400 dolar arası alma ihtimalini görüyorum. Bunu bence verilebilecek olan en fazla 10-15 bin diyen arkadaşlar tamamen etkileşim kasmak için yapan arkadaşlar. Yıllardır kripto para sektöründe olan bir insanım. Bu tecrübelerimi birleştirerek sizlere bir şeyler sunmaya çalışıyorum. Ben de yanılabilirim. Tabii ki de yanılabilirim. Ancak burada etkileşim kasmak için de sizlere 5000, 10.000, 15.000 dolarlar verip sizlere heyecanlandırmanın sonunda da hayal kırıklığına uğramanın hiçbir anlamı yok. Video bu kadardı. Beğenip abone olursan gerçekten çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.